Masalları adı altında Keloğlan Yaren'de, Keloğlan Tuz Ülkesi'nde, Keloğlan Ilgazlar'da, Keloğlan Kılıç Dişli Kaplanlar, Çankırı ile ilintili.
Hocam siz resmen diyorsunuz ki Keloğlan Çankırı'da.
Çankırı.
Yani bizim için önemli olan röportajın ana maddesi burası.
Evet arkadaşlar, çok sessiz oluyorum. Bakalım kedi tırmık beni fark edecek mi? Yolumu gözlüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tırmık yolumu gözlüyor. Bakalım beni gördü. Tırmık, benim yolumu mu gözlüyorsun sen? He? Benim yolumu mu gözlermiş benim tırmığım? He? Neredesin sen? Tırmık? He? Aferin benim güzelime. Ana, sen neredesin sen? Benim yolumu gözlüyorsun. İşte hayvanların sevgisi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tırmık yolumu gözlüyor benim. Yolumu gözlüyorsun değil mi buradan gelecek diye? Aferin. Hani öteki tırmığımız nerede benim? He? Tırmık. Tırmık. Sen neredesin? Sen neredesin? Evet arkadaşlar. Ee, hayvanlar bu şekilde sevgi dolu. Teşekkür ederim Tırmık sana ben. Aferin güzelime benim. Ha, sen de mi geldin? Ha. Evet arkadaşlar, hayvanlar e, sezgileri çok büyük. E, sizlerden buna da bahsetmek istedim. E, bu hayvanlar bizim e, insanların görmediklerini görüyorlar. E, bu konuda da sizleri bilgilendirmek istedim. Mudurnu'dan selamlar, sevgiler. Sayfamı takipte kalın arkadaşlar. Tırmık, sen abin nerede hani? Evet, tırmık bir tanesi yok arkadaşlar. Mudurnu'dan hepinize hayırlı akşamlar. Güzel bir serin akşam. Vay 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 vay. Aferin benim güzelime. Ha, atla bakayım gel. Gel tırmık. Ne? Tırmık. Pis, pis, pis. Bak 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 nereye gidiyor bak. Bak orada kaşınıyor bak. Gel gel gel. Buradayım ben, gel. Gel buradayım gel. Gel atla gel. Gel. Ha. Aferin benim tırmığıma. Adı tırmık arkadaşlar. Bazen tırmalıyor bu. Ee, işte böyle hayat devam ediyor. Hayvanlar ee, sevimlidir. Biz seviyoruz.